Emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan E Y T kanun teklifi aşama aşama sona yaklaştı. E Y T düzenlemesi Meclis Genel Kurulu'nda oylanarak yasalaşacak. Önümüzdeki hafta Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun toplanması bekleniyor. Meclisin gündeminde yapılandırma yasası ile E Y T'liye emeklilik hakkını verecek kanun teklifleri bulunuyor. Yapılandırma yasası E Y T'linin emekliliğini de kolaylaştıracak. İşte detayları. Türkiye on bir ilde yaşadığı asrın felaketinin yaralarını sarmaya çalışırken bir yandan da gündemdeki önemli yasal düzenlemeleri bekliyor. Depremzede vatandaşların da büyük çoğunluğunu ilgilendiren yapılandırma tasarısı ve E Y T yasasının önümüzdeki salı günü meclis gündemine gelmesi bekleniyor. Öncelik emeklilikte yaşa takılanlar için E Y T düzenlemesinde. Geçtiğimiz hafta toplanması beklenen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Genel Kurulu milletvekillerinin deprem bölgesinde olması sebebiyle tüm partilerin ortak kararı ile yirmi sekiz Şubat tarihine ertelenmişti. Bu salı toplanacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu öncelik olarak emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini görüşecek. Komisyonda geçen düzenleme ile sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlamış vatandaşlar primlerini tamamladıklarında yaş şartı olmadan emeklilik hakkı kazanacaklar. İlk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişinin emekli olacağı düzenlemeden beş milyona yakın sigortalının yararlanması bekleniyor. Değişiklik olur mu? Yürürlüğün maddeleriyle dört maddeden oluşan E Y T yasası komisyonda değiştirilmeden kabul edilmişti. Genel kurulda bazı değişikliklerin olabileceği noktasında beklentiler de bulunuyor. Bunların başında S S K'lılar için kademeli prim şartının beş bin güne indirilmesi geliyor. Yine kısmi emeklilik için de yaş şartının sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde olduğu gibi kadınlarda elli, erkeklerde elli beş olması isteniyor. Emekli maaşı ne zaman ödenecek? Yasalarımız emeklilik işlemlerinin başlatıldığı aydan sonraki ay başından itibaren maaş hesabı yapılacağını söylüyor. Bu durumda Mart ayında yapılacak bir başvuru sonunda ilk maaşlar bir Nisan'dan itibaren hesaplanacak. Ancak deprem dolayısıyla yasanın geç çıkmasıyla kaybolan hak geri verilebilir. Bu durumda maaşların yine daha önce açıklandığı gibi bir Mart'tan itibaren başlanması da sağlanabilir. Bayram ikramiyesi de alınacak.
Mart ayında başvuran E Y T'liler emeklilik hakkı kazanacakları için Nisan ayında ödenecek Ramazan Bayramı ikramiyelerini de alabilecekler. Emeklilere ödenecek ikramiyelerin bu yıl artması da bekleniyor.